Number One TV ekranlarında Patlıcan kaldığı yerden devam ediyor. Sasha, sana özel bir sorum olacak.
Evet.
Şimdi senin küçüklüğünden beri müziğe özel bir ilgin varmış. Ve aynı zamanda birçok ülkede de bulunmuş kendisi. Otellerde de görevlerin olmuş, çalışmışsın birçok ülkede. Ve aynı zamanda 360'ın ortağısın ve senin müziğe olan ilgin nasıl başladı ve sen bu CD'yi nasıl konumlandırıyorsun? Zor mu?
<laughs> Zor.
<laughs> Difficult question mı geldi?
<laughs> Evet, o zor. Yani tekrar lütfen.
<laughs> Aa. <laughs> O zaman diyorum
Uzun bir soru.
Evet.
ki senin parça içerisindeki, yani bu CD içerisindeki parçalarından beklentin nasıl, bir ilgiden memnun musun?
Ha.
Nasıl ilgilen, neler geliyor sana? Yani beğeniyorlar mı, beğenmiyorlar mı, yoksa hani ne diyorlar?
How's the feedback?
Tepkiler nasıl?
Evet, çok beğendim. O parçalar yani film çıktım, 360 tane çıktım.
Hı hı.
Yani bir gün zor iş ama çok iyi iş. İlk defa ve kendi ortakta müzik tarafta Emre Mirza o parça beraber yaptım.
Hı hı. Hı hı. Ben tabii buradan hemen söylemek istiyorum. Az önce söylediğim şey geçerli. Aynı zamanda ortağı kendisi. O yüzden bu kadar böyle sağlam bir ekip var diyorum. Boşuna demiyorum ben. <laughs>
O kendi yani beraber işte we both wrote the song.
Hı hı.
Ama o Satisfaction bir tongue in cheek, yani biraz sharp, it's a little bit of a joke, internal joke.
Hı hı.
That
Bu arada tabii klipte şöyle bir şey varmış. Klibin normal hali fakat albüm içerisinde remixi var, değil mi?
evet o
Satisfaction yani şu anda 11 numarada. Siz bunu zaten klibin ilk defa Number One TV ekranlarında az önce seyrettiniz.
evet.
Seyrettiğiniz klip normal hali fakat Compilation CD içerisinde remixi var.
O doğru.
DJ Tekin remixi.
O parça
<laughs>
Vay, DJ Tekin remixi.
bir, evet, o parça şey biraz soul, R&B o ama biraz, evet, o mesela DJ Tekin beraber o remix yaptım.
Karışık. Hmm.
Orada biraz house, dance tarafta daha biraz BPM daha biraz yüksek.
Hmm. Sen zaten yapı olarak da hareketli böyle yapıya sahip olduğu için bilenler tanırlar. Yani az çok biliyoruz hani sen nasıl böyle bir yapıda olduğun, bize olan karşı ilgin bilen kişiler biliyorlar. Ondan dolayı hani biliyordum ben hani böyle bir CD içerisinde mutlaka slow değil ama hareketli bir şeyler çıkacaktır, farklı olacaktır diye. Peki bu CD'nin hazırlanması ne kadar zamanınızı aldı?
Ya aslında dediğim gibi 1,5 senedir gündemimizde olan, yani defalarca değişti. Yani playlist ilk başta böyle bir omurga gibi playlisti oluşturduk. Olmazsa olmazlar vardı. Mesela Sasha'nın parçasını ilk başta orijinal koymayı düşündük videosuyla. Ama ondan sonra hani onun dans remixini bir yapalım bakalım nasıl gelecek.
Hmm.
Yaptığımız dans remixi önce bir kendimiz beğendik. Kulüpte tabii şey çok güzel. Hani bu playlisti defalarca kulüpte insanlar üstünde test etme şeyimiz var.
Test edebiliyorsun değil mi? En güzel tarafı bence o.
Yani şimdi stüdyoda oturup bir playlist yaparsınız, basarsınız CD'ye, tepkileri beklersiniz ama biz bunu kendi müşterimiz üstünde yani test edildi, onaylandı gibi bir durumu var.
Evet.
Yani en sonki halini
O CD aynı yani kendi Radyo istasyonu çalıştım burada, İstanbul'da.
Evet.
O kendi programı var. İsim Club Sandwich. Orada aynı yani yavaş yavaş daha sonra yani bir saat sonra yüksek.
Yavaş yavaş değil mi? Yüksek.
Evet.
Peki o zaman birazdan yine sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mike Norman bizlerle birlikte olacağız. Biraz da ona ben özel sorular sormak istiyorum bu arada.
Evet.
Ama bunların öncesinde Türkçe bir video kliple devam edelim isterseniz. Biraz da Türkçe'ye dönelim. <laughs> Zerrin Özer'i birlikte bir seyredelim.
Tamam, dönelim.
Daha sonrasında biz yeniden buradayız.